Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olanlar Mart ayında neler yaşayacaklar? Genelin ayrına kolektif bir enerji açılımı yapacağım. Videoya lütfen odaklanalım. Aylık burç yorumlarınızı güneş, yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videolardan izleyebilir ve ortak noktaları birleştirebilir. Kendiniz çok rahat bir yön çizebilirsiniz. Amacım doğruluk, dürüstlük çerçevesinde size şifalı rehber olabilmek. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Benimle yeni tanışanlar varsa aranızda aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki zil bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim iki bin yirmi dörtte de. Ve beğeniler alver dengesi için de çok önemli. Güzel yorumlarınızı da videoya eklemeyi ve beni nereden izliyorsanız yazmayı da unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarımı profilimde bulabilirsiniz. Instagram ve X platformunda beni oralardan da takip edebilirsiniz. Şimdi genelin ayrına kolektif bir açılım olacak. Özel açılımlar farklıdır. Sosyal medya hesaplarımdan özel açılım için de benimle irtibata geçebilirsiniz. Öngörülerime dayanarak önce şunu söylemek istiyorum kartlara geçmeden önce. Nereden ayrılıyorsunuz? Kimden ayrılıyorsunuz? Ya da neden vazgeçiyorsunuz? Ya da neyden vazgeçiyorsunuz? Bu aralar bu enerjiler Mart ayında hayatınızda olacak. Belki de size Şubat'tan bu enerjiler aktı geldi. Bazı sebepleri var. Bu videoyu izleyenler daha net anlayacaklar. Başlıklar halinde öncelikle hayatınızda etkileşim alacağınız konuları vereceğim size. Sonra da detaylara geçeceğim. Görmesini istediğiniz kişilerle ve sevdiklerinizle videolarımı, kanalımı lütfen paylaşın. Ayrıca X platformunda, yani eski ismiyle Twitter'da günlük olarak burçların yaşayacaklarını anlık enerji olarak da paylaşıyorum. Boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olan Mart ayında neler yaşayacak? Bakalım. Evet sevgili boğalar.
Şimdi hayatınızda yaşayacak olduğunuz konular başlıklar altında şu şekilde ilerliyor. Hayatınızı bir yerden bir yere taşımak istiyorsunuz. Belki evinizi taşıyacaksınız, belki kariyerinizi taşıyacaksınız ama hayatınıza bir yön vereceksiniz. Bakalım bu yön ne şekilde olacak? İkincisi, artık geçmişte kaybetmiş olduğunuz paraları yerine koyabilmek adına yeni kazanç yöntemleri deneyebilmek için de birilerinin sanki koruması altına girme enerjileri var. Bir diğer enerji, özellikle geleceğe yönelik çok güzel ve parlak fikirler aklınıza gelebilir. Kendi geleceğinizi sağlam temeller üzerine inşa edebilir misiniz, edemez misiniz? Bununla ilgili plan ve projeler kafanızda belirecek. Uzak ülkelerle ilgili işler ve yurt dışı ile alakalı konular hayatınıza akıp gelecek. Detaylara bakacağız. Ve Mart ayı kader ayı olabilir sizin için. Kadersel hamleler yapılacağı, kişinin kendi kaderini değiştirmek adına da harekete geçeceği görünüyor. Bununla da ilgili şimdi detaylara bakacağım. Şimdi çalışan boğalar Mart ayında şu an bulunduğunuz yerden başka bir işe gitmeyi düşünüyorsanız e, biraz daha kazancı fazla olan bir iş. Bu tarz bir çalışma içerisine girerseniz eğer, ilk önce Mart'ta sanki biraz para kazanıyor gibi olsanız da o elinde kazandığı parayı olur olmaz şeylere harcarsa ayın sonunu getiremeyecek. Ama tutumlu olursa ancak bir şekilde biraz idare olabilir. Şu an için benim size naçizane tavsiyem, iş değişikliği yapmayın. Bulunduğunuz işinizde terfi ya da maaş farkı ya da bir şekilde zam alma ihtimaliniz var. Tutumlu olmanız ve harcamalarda aşırıya kaçmamanız gereken bir dönem. Çünkü e, bir şeyi başlatsanız da kariyer anlamında yarım kalma ihtimali var Mart ayında. İlerisi için güzel e, kariyer, güzel kazanç vaat ediyor hayat size ama Mart'ta değil. Şu an kazanmış olduğunuz paradan bir miktar daha fazlasını kazanabilirsiniz. Elinize gelecek ama tutumlu olmalısınız. Mart ayı tutumluluk ayı olmalı sizin için de.
Çünkü alamayacak, fazla para harcayamayacak, tutumlu olmak zorunda kalacak diyor sizin için. Geçmişte yaşadığınız para kayıpları var. Şimdi bu para kayıpları ile ilgili olarak ben Şubat ayı videomda boğalara e, olur olmaz kişilere güvenmeyin. Bazı işler size anlatıldığı gibi olmayabilir. E, aldanmak ve aldatılmak konuları hayatına akıp gelebilir diye uyarı vermiştim. Beni izleyenler çok iyi hatırlayacaklar. Mart ayında da özellikle yine bir şeylere sığınayım, korumaya alınayım. Yani daha iyi bir işe sığınayım, daha iyi bir belki hayat arkadaşına sığınayım ya da daha iyi bir projeye sığınayım diyebilirsiniz. Fakat şu an dediğim gibi yerinizden pek oynamasanız çok daha iyi olur sizin için. Bir şeyler sizi korumaya alacak diye ya da sizi zararlardan koruyacak diye kişilere ya da işlere heyecan içerisinde yaklaşmamalısınız. Bu heyecan kısa sürecek Mart ayında. Özellikle e, geçmişte bundan dokuz ay önce yaşanan bir üzüntülü durum oluşmuş. Maddi bir kayıp olabilir bu. Aynısının tekrar etme olasılığı var Mart ayında. Bu sebepten bu videoyu izleyenler çok şanslı. Ben size bunları anlatıyorum ki siz de bu arada ayağınızı yorganınıza göre uzatacaksınız. Olur olmaz kişilerle iş projeleri içerisine girmeyip belki de bazı şeyler için de hayatınızı riske atıp yer değişikliği ya da fazla hareket etme olayına girişmeyeceksiniz. İlk iki hafta özellikle biraz böyle ihtiyatlı gitmeniz gereken bir dönem. Bir mola vereceksiniz. Özellikle e, dört aydır bir şeyle uğraşıyorsanız ve dört aydır sonuca da bağlanmadıysa bu artık üzerinize böyle eh yeter artık yorgunluk çöktü yani olmadı olamadı bir türlü. Aynı şey tekrar oldu yani. Geçmişte de olmuştu bunlar diyebilirsiniz. Ama neden? Sizi şimdi heveslendiren bazı konularda belki yatırım yapmanızı isteyecekler. Belki dediğim gibi daha iyi bir iş için çağrıda bulunacaklar ya da arkadaşlarınızdan birileri öneride bulunacaklar. Kaybettiğiniz parayı yerine koymak için heveslenip borsa oynayabilirsiniz. Yani riskli yöntemlere başvurma olasılığınız var ama bu sanki gelip geçici bir heves peşinden koşturmak gibi. Bu ay bu tarz riskli konulara girişmeyiniz lütfen. İlk iki hafta özellikle yerinizden pek kımıldamayın. Böyle e, çalışıyorsanız çalıştığınız yerde şu an bir durmaya devam edin. Yeni bir iş başvurusu yapacaksanız da birileri sizi çok heveslendirdiyse o iş öyle bildiğiniz gibi de değil. Çok kısa süreli olabilir. Belki bir deneme süresine tabi tutacaklar ve sonrasında da çıkaracaklar.
Şimdi gelecekte plan yapıyorsunuz kafanızda. Özellikle üçüncü haftadan başlayan enerjilerle ki tutulma haftasına girmiş olacağız artık o zaman da. Güzel bir dolunay olacak. Terazi dolunayı ve ay tutulması olacak tabii ki. Bununla birlikte bekarsanız evlilik yapma hayalleri içerisinde, yuva kurma hayalleri içerisinde olacaksınız. Evliyseniz evliliğinizi daha da perçinleştirmek, mutluluğunuzu daha da katlamak, ailenize odaklanma yapıları içerisinde olacaksınız. Ee, evlenip başka bir yerde yaşama planı, mesela yurt dışına evlenme planları yapıyorsanız ya da eşinizle yurt dışına taşınma planları yapıyorsanız Mart ayında üçüncü haftada özellikle bu yeni girişim, belki siz ön ayak oldunuz buna, bir rehber olduğunu söylediniz yani bir şekilde ya da eşiniz de e, aile reisi olarak bunu söylemiş olabilir. Bir gerçek var yalnız kabul etmeniz gereken. Geleceğe yönelik aile ortamıyla alakalı ister bekar olun, ister evli olun, ister bir mutlu evlilik kurma hayaliyle yola çıkın ya da evliliğiniz varsa mutlu olmayı düşünerek yeni bir atılım yapmayı düşünün. Geleceği planlamak adına. Diyor ki ortada bir sorun var ama o kapatmış kendini, görmek istemiyor, yüzleşmek de istemiyor, kaçıyor bir şekilde. Hayata, hayatının idaresini başkasına bırakıyor burada bir şekilde diyor. Şimdi sezgiler de önemli sizin için. Hissediyorsunuz ama işin içine dahil oluyorsunuz. Diyor ki üçüncü hafta özellikle geleceği şekillendirmek adına bazı şeylerle yüzleşirse, kabullenirse ve görerek hataları, kusurları kaçmazsa ancak o zaman kader devreye girecek sizin için ve tutulma yaşanacak. Ay tutulmaları ve güneş tutulmaları çok önemlidir. Bununla ilgili videolar çekiyorum kanalımda. Mart ayında da aynı şekilde olacak. Ay tutulması ile birlikte duygularımızla üzerinden özellikle mutlu olmayan ya da bizi mutsuz eden şeyleri artık net görmeye başlayacağımız zamanlar ve yeni döngülerin oluşacağı zamanlar olacak ki sizin için de bir kadersel dönüşüm bekliyor sizi. Kaderinizi tekrar yazma şansı, kadersel temas, kadersel tanışma, bir topluluk içerisine girebilir. Kendinizle ilgili ya da yapmak istediğiniz işinizle ilgili arkadaşlarınıza, sosyal çevrenize projenizi tanıtabilir, işinizi tanıtabilirsiniz. Bir sorumluluk üstleneceksiniz. Önemli bir sorumluluk olacak bu yalnız.
Kadersel bir sorumluluk, fakat siz bu sorumluluğu almaktan kaçacaksınız. Kader size yeni bir sorumluluk getirecek ama siz almak istemeyeceksiniz. Bu sorumluluğu almak istemiyorum diyeceksiniz. Belki evlilik de tabii ki kişi sorumluluğu getirecek. Çocuk doğurmak da kişi sorumluluğu getirecek. Ya da iş değiştirmek, o da bir sorumluluk. Yer değiştirmek, o da bir sorumluluk. Çekeceğiniz bir kredi bile bir sorumluluktur hayatta. Siz bu sorumluluğu e, maalesef ki taşımak istemeyeceksiniz. E, biraz sorumluluklardan aslında bu ay kaçacağınızı görüyorum. Çünkü aslında kaderinizi çok güzel şekillendirme imkanı varken sizin hep nedense doğru insana denk gelemedim, doğru arkadaşlıklar kuramadım, doğru işleri yapamadım, hep insanlara güvendim, onlara para verdim ya da onlara yardımda bulundum gibi düşünceler içerisindeyken kendinizi hiç önemsemediğiniz için aslında bunları yaşadığınızı kabullenmediğinizi görüyorum. Kendi başınıza kalacaksınız, yalnız kalacaksınız, yalnız kalmayı seçeceksiniz. Belki Şubat ayından kaynaklanan, geçtiğimiz aydan kaynaklanan uyarılarda bulunduğum konular hakkında özellikle yaşadığınız darbeler ya da üzüntülerden sonra yalnızlığı seçeceksiniz. Bu ayın sonunda yaşanacak olan ay tutulmasıyla birlikte aslında tek olarak da mutluluğu olabileceğinizi belki biraz biraz kabullenmeye başlayacaksınız. Kendi kabuğunuza çekileceksiniz, düşüneceksiniz, taşınacaksınız. Ee, yani o kadar çok arkadaşınızın olmasına gerek yok. Bir tane olsun, sağlam olsun. İyi bir dost olsun, sağlam olsun bir şekilde. Ee, kaderin, kaderin çarkının içerisine girmek istemiyorsunuz. Bile bile kendinizi aslında bazı şansların da dışında tutuyorsunuz. Mart ayı özellikle diyor ki, bu arada halen daha beni takip etmediysen aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone ol. Yanındaki zil bildirim işaretini de aç ki her yeni videomdan haberin olsun. Açılımda kendini bulduysan beğeni ve yorumlarla da bunu göstermeyi ihmal etme. Toplayacak olursak Mart ayı derli toplu olmak için ancak size uyarım olabilir. Çünkü duygusal mutluluğunuzun tam perçinlenemeyeceğini, hayatınızın idaresini başkasına bırakacağınızı, bu sebepten dolayı da aslında hep kaçtığınızı bir şeylerden görüyorum. Bariz olan hayatınızdaki hatalarla yüzleşmeyi kabul etmediğiniz için her ay onlar sizi takip ediyor bir şekilde.
Gelip geçici hevesler üzerinden, duygular üzerinden birileri sizi perçinlemeye çalışacak, coşkulandırmaya çalışacak ama dört aydır zaten bir koşturma, bir hengame ya da dört aydır bekledim bekledim cevap gelmedi bir şeylerden dediğiniz sonuçlar Mart ayında yüzünüze böyle dan diye gelebilir. Neden? Çünkü sizin bile bile lades deme bir huyunuz var. Sonun nasıl gideceğini bilseniz de görmüyorsunuz, görmekten de kaçıyorsunuz. Mart ayında yüzleşme ayı olacak. Artık gelecek adına mutlu bir evlilik istiyorum. Ya da evliyseniz evliliğimi daha iyi aşamalara taşımak istiyorum. Hayalimde bir yer var. Orada oturmak, yaşamak istiyorum. Yurt dışı işleri, yurt dışı bağlantılı uzak ülkeler, özellikle bayağı uzak mesafelerden bahsediyorum. Taşınmak, yerleşmek, aile kurmak ya da bir şekilde aile bağlantılı işler varsa çocuklarla ilgili işlemler de olabilir. Kaçmayınız. <laughs> Zaten gelecek ve yüzleşmek zorunda kalacaksınız Mart ayında bunlarla. Sonra da kendi kabuğunuza, kendi kendinizi tekrar çekileceksiniz. Böyle bir, e, bir döngü içerisinde aylardır, yıllardır devam eden bir şey var hayatınızda. Parayı kazanacaksınız. Ama yetinmeyi bilin. Yani elinize gelen parayla biraz fazla harcamalar yapmazsanız idareli olabilirsiniz. Ama diyor ki özellikle Mart'ta ayağını yorganına göre pek <laughs> uzatmak istese de olmayacak. Yani bir şekilde çalıştığı bir yerden bir yere de kalkıp gidebilir. Biraz böyle durup düşünmeniz gerekiyor. Hmm, bir anda hmm, hayatınızla ilgili çok mutlu amaçlar koysanız da kendinize aslında bazı şeylerin neden sonuçlanmadığını yıllarca geçen tecrübelerden dahi ders almadığınız için ya da alsanız da bunu kabul etmek istemediğiniz için halen bu döngü içerisindesiniz. Fakat unutmayın ki tutulmalar bayağı önem taşır hayatımızda ve bu tutulmada da sizin artık böyle sarsılacağınız, bir şeyleri kabul etmek zorunda ve yüzleşmek zorunda kalacağınız bir tutulma yaşayacaksınız. Hayatınızı bir yerden bir yere taşırken artık düşünceler arkada kalmamalı ya da aklınız geçmişte kalmamalı. Buna çok dikkat etmelisiniz. Mart ayında bir işe kalkışsanız da aklınız bir yerde kalıyor. Ya sevdiğinizde kalıyor ya irtibatta olduğunuz birilerde ya da ay eskiden ben daha çok para kazanıyorum gibi düşüncelerde. O zaman yeniye niyetlenme. Çünkü yarım kalacak. Sen eskiyi temizlememişsin. Kendinle barışmamışsın. Tevekkül etmemişsin. Artık kabullenmediğin için ileri aşamaya da geçerken aklın hep geride.
Daha mutlu olabilirsiniz. Zaten herkese de söylüyorum. Mutluluğun, sevincin, huzurun anahtarı sizsiniz. Başkası gelip bu anahtarı size vermeyecek. Sadece kendinizi iyileştirebilirsiniz ruhsal olarak. Birisi sizi gelip ruhsal olarak iyileştiremez. Siz istemedikçe hiçbir şey olmaz. Yaradan Tanrı bir şekilde hayatınıza nimetleri verirken sizin bir sonraki aşamaya geçebilmeniz için kendinizle mutlu olmayı, yalancı hayaller peşinde koşmamayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu tutulma bir anlamda size bunu da öğretecek. Her zaman söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranır. Bunu asla unutmayın. Kendinizi sevin, meditasyon yapmaya özen gösterin. Bazen hayatı gerçekten tiye alıyorsunuz, dalga geçiyorsunuz ve inanmamayı tercih edip isyankarlığınız dahi oluyor. Ama karmanızı bozuyorsunuz, bile bile yapıyorsunuz. Sonra da hayıflanıyorsunuz. Kendinizi sevin, meditasyon yapın, olumlamalar yapın. Evinizin özellikle çok boğucu havalar taşımaması adına e, düzenli zamanlarda havalandırma ve temizlikleriyle uğraşın. Ve size iyi gelmeyen kıyafetleri sürekli giymeye de inat etmeyin. Kullandığınız renklere dikkat edin. Kanalımda bulunan ücretsiz meditasyon videolarını özellikle akşamları hayatınıza uygularsanız sizin için iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.